Merhaba hocam.
Aa, merhaba, hoş geldin Cemil.
Hoş bulduk hocam. Oo, burası bayağı bir karışmış.
Evet, toparlamaya çalışıyorum ama daha başaramadım. <laughs>
Geçen gün çalıştığımız matematik kitabı nerede peki?
Aramak için zamanım olmadı. İstersen sen de bir bak ha.
Tamam. Bakalım birlikte o zaman. Kabı yeşildi sanırım.
Evet, üstünde de sarı bir cetvel vardı.
Arkadaşlar, kitapları gruplayarak yerleştirmek işinizi daha da kolaylaştırabilir. Gruplayarak yerleştirmeye ne dersiniz? Peki, kitaplığımızda hangi tür kitaplar vardı hatırlıyor musunuz?
Okuma kitapları vardı hocam öncelikle. Hikaye ya da roman gibi.
Okuma kitapları.
Dergiler,
Ders kitapları.
soru bankaları.
Çocuklar, bizim sözlüklerimiz de vardı.
Hocam, bütün bu dağınıklığı mesela listeye göre yeniden gruplayarak yerleştirmeye çalışsak işimiz daha çabuk bitmez mi?
Evet, daha güzel olur. Hadi bakalım.
Tamam, hadi o zaman.
Tamam.
Bunlar ders kitapları.
Şunlar sözlükler.
Sözlükleri bana ver.
Hı hı.
Bunlar da ders kitabı.
Hı hı. Dergiler.
Hı hı.
Okuma kitapları.
Bunlar romanlar.
Hı hı.
Tamam.
Dergiler.
Onlar da soru bankaları.
Evet, tamam. Şimdi bu kitapları gruplarına göre kitaplığa yerleştirin bakalım.
Tamam. Soru bankalarını getir.
Getiriyorum.
Tamam.
Ha?
Okuma kitapları.
Getiriyorum onları da.
Tamam.
Sözlükler.
Sözlükler. Ve son olarak ders kitapları.
Ve o da burada.
Tamam.
Evet. Bakın ne kadar kolayca hallettik, gördünüz mü? Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlarım, hazır yeri gelmişken bir problemin modellenmesinde, açıklanmasında ve çözümünde oldukça yararlanılan küme kavramından bahsedeyim size. Ne dersiniz?
Olur hocam, zaten Yeşim'le bugün kümeler konusunu çalışmak için sözleşmiştik.
Peki, öyleyse başlayalım bakalım. Şimdi öncelikle tarihsel gelişimiyle başlayalım. Ne dersiniz?
Tamam.
Matematiğe küme kavramını George Cantor'un kazandırdığı söylenir. Fakat ondan önce de matematikçiler bu kavrama üstü örtülü de olsa yer vermişlerdir. Küme kavramının matematiğin tüm alanlarında kullanılmasıyla birlikte modern matematik ve klasik matematik sınıflaması oluşmuştur. Fakat günümüzde böyle bir ayrım önemini yitirmiştir. Peki nedir bu küme denen kavram?
Hocam dün akşam çalışırken çıkardığım notlara göre nesnelerin oluşturduğu herhangi bir topluluğa küme deniyor. Yani kümeyi oluşturan nesnelere de o kümenin elemanları deniyor.
Bu kitapların bir kümeyi oluşturduğunu ve her kitabın da bu kümenin elemanı olduğunu söylüyorsun, öyle değil mi?
Hı hı.
Evet, kitaplığımızdaki kitaplar bir küme oluşturur ve her bir kitapta bu kümenin bir elemanıdır. Hazır aklıma gelmişken kümenin elemanları soyut da olabilir, somut da olabilir.
Soyut kavramlar bir kümeyi oluşturabilir mi?
Peki öyleyse önce soyut kavramlara örnek vererek başlayalım.
Elle tutamadığımız ama hissettiğimiz şeyler yani. Duygularımız mesela.
Evet, güzel. Sevinç, üzüntü, kızgınlık ve daha birçoğu. Şimdi bütün bu hisleri hayali bir kutuya koyduğunuzu düşünün. Bu kutuya duygular kümesi diyebiliriz. Peki örnekleri çoğaltmak gerekirse soyut kavramla ilgili başka neler söyleyebiliriz?
Sayılar belki.
Evet, sayıların oluşturduğu kümelerle ilkokuldan beri pek çok kez karşılaşmışızdır, değil mi?
Sayıların, rakamların, harflerin ya da şekillerin oluşturabileceği kümeler. Matematikteki anlamı.
Matematikteki anlamları kadar gösterimleri de önemlidir bizim için. Uzun uzun yazmak yerine kavramlar için çoğu zaman semboller kullanılır. Kümeyi oluşturan nesnelerin her birine kümenin elemanı denir. Örneğin A, A kümesine ait ise A elemanıdır A biçiminde yazılır. A, A kümesinin elemanıdır diye okunur. B, A kümesine ait değilse B elemanı değildir A biçiminde yazılır. B, A kümesinin elemanı değildir diye okunur.
Bizim kitaplar kümemiz için Türkçe sözlük bir elemandır.
Örneğin bu uzun cümleyi Türkçe sözlük elemanıdır kitaplık şeklinde daha kısa olarak yazabiliriz.
Kitaplıkta vazo olmadığına göre vazo elemanı değildir kitaplık şeklinde yazabiliriz.
Hocam siz devam edin, ben yiyecek bir şeyler getireyim, sonra size katılırım.
Tamam.
Tamam.
Öyleyse biz devam edelim.
Tamam hocam.
Yeşim ne de olsa bakmış konulara. Dönünce tekrar ederiz, ona da özetlemiş oluruz. Şimdi kümeleri 3 farklı yöntemle gösterebiliriz. Liste yöntemi, ikincisi ortak özellik yöntemi, üçüncüsü ise Venn şemasıdır. Liste yönteminde bütün elemanları aralarına virgül koyarak küme parantezi içinde tek tek yazarak gösteririz. Bana hemen bir küme oluşturur musun?
Oluşturayım hocam. Kazak, pantolon ve ayakkabı.
Güzel. Şimdi kümemize büyük harfle bir de isim verelim. C kümesi eşittir. Parantez içinde kazak, pantolon, ayakkabı, aralarda da virgüller var.
Bu gösterim şeklinde parantezler ve aradaki virgüller önemli. Bunu anladım.
Eğer burada olduğu gibi kümenin öğelerini tek tek yazabiliyorsak, kümemizi liste yöntemiyle ifade edebiliriz.
Hocam, bir kümenin çok sayıda elemanı olabilir mi?
Çok sayıdan neyi kastediyorsun?
Örneğin 1000 ya da 10.000 tane.
Tabii ki olabilir. Hatta bu dediğinden daha fazla elemanı olan kümelerden daha sonra bahsedeceğiz.
Peki, yeni küme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 sayılarından oluşsun. Sayıyı küçük tutmaya çalıştım hocam.
Büyük olsa da fark etmezdi. Söylediğin bu elemanların bir ortak özelliğini bul bakalım.
Hepsi de çift sayı.
Ben yazayım, bakalım yazdıklarım bir şey ifade edecek mi?
Yani o kadar eleman bu ifadeyle mi gösteriliyor?
Evet, bu yazdığım cümlenin okunuşu S, X öğelerinin kümesi, X, 0 ile 22 arasındaki bir çift doğal sayıdır.
Şimdi anladım hocam. Her bir elemanı tek tek yazmak yerine bu yöntemi kullanmak daha pratik oluyor. Anlaşılan x dediğimiz bu değişkeni temsil ediyor.
Evet, <laughs> çok şey kaçırdım mı?
Ya hocamla küme gösterimlerini konuştuk.
Hı.
Hocam sözünü bitirsin, ben sana özetlerim sonra, tamam mı?
Tamam.
Evet. Şimdi elimizdeki küme bu kitaplardan oluşuyor. Bu kümeyi nasıl ifade edebiliriz? Herkes önündeki kağıtlara cevabı yazsın, sonra tartışalım. Cemil, sen erkenden bitirdin. Söyle bakalım cevabını.
K kümesi Açık Öğretim Lisesi 9. sınıf kitaplarından oluşur.
Hocam ben de uğraşmıştım o kadar tek tek kitapların isimlerini yazacağım diye.
Göster bakayım cevabını.
Ben de böyle gösterdim.
Peki bu gösterim şekline Venn şemasıyla gösterim dendiğini biliyor musun? Elemanları kapalı eğriler içindeki bu gösterime Venn şemasıyla gösterim denir.
Evet hocam hatırlıyorum. Hatta bunu dün akşam okumuştum. Bu gösterimi ilk öneren kişiden alıyormuş adını. John Venn'den yani. Bu arada bu gösterim şekli kümeler arası ilişkileri ifade etmede de çok büyük kolaylık sağlıyormuş.
Hocam şuna bakın ya. O yokken o kadar çalıştık ama görünen o ki aradaki farkı hala kapatamamışım.
<laughs> Ne var canım, bunda kitaplarda yazıyor hepsi.
Bu gösterim biçimlerinden birini tercih ederken esas olarak eleman sayısını gözetiyoruz değil mi?
Kullanım amacına göre bu üç gösterimden birini tercih ediyoruz. Sen eleman sayısı demişken hiç elemanı olmayan küme hangisiydi?
Onu hatırlıyorum hocam. Elemanı olmayan kümeye boş küme deniyordu. Hatta sembolik gösterimi de iki şekildedir.
Boş kümeyi içi boş parantezlerle veya şekildeki gibi gösterebiliriz.
Boş kümeden bahsediyorsunuz. Yani eleman sayısı sıfır olan küme.
Öyle ya, kümeden bahsediyorsak eleman sayısından ve eleman sayısının sembolik gösteriminden de bahsetmemiz gerekir. Bir kümenin eleman sayısı S veya N sembolleriyle şekildeki gibi ifade edilir. Örneğin 5 elemanı olan bir K kümesi SK eşittir 5 biçiminde gösterilir. Boş bir T kümesinin eleman sayısı ST eşittir 0 ile gösterilir.
Hocam, eleman sayısı çok fazla olan kümelerden de bahsedecektik.
Ha evet. Örneğin sen az önce 1000 elemanlı bir kümeden bahsetmiştin değil mi?
Evet, belki daha fazla, ne bileyim. Hocam, peki merak ettiğim bu kümelerin herhangi bir özel adı var mı?
Eğer eleman sayısını düşünürsek kümeler sonlu ve sonsuz kümeler olarak ikiye ayrılır.
Peki benim dediğim hangisine girer hocam?
Onu da siz düşünün bakalım. Eğer size yeteri kadar zaman verirsem 10.000'e kadar sayabilir misiniz?
Sayarım tabii hocam.
İşte bu şekilde kümelerin eleman sayıları 100, 500 bin, 1 milyar gibi herhangi bir doğal sayıyla ifade edilebiliyorsa bu kümelere sonlu kümeler denir. Eğer kümelerin eleman sayıları bir doğal sayıyla ifade edilemiyorsa bu kümelere de sonsuz kümeler denir.
Alo? Evet buyurun. Aa merhaba, nasılsınız? Evet burada ders çalışıyoruz beraber. Söylerim. Ay yok efendim, rica ederim, ne kusuru. Sizi de bekleriz bir gün çay içmeye. Teşekkür ederim, görüşmek üzere, iyi günler. Annen yarım saate kadar usta gelecek, işi yoksa yardıma gelsin diyor.
Aa, niye senden aradı ki?
Bilmem.
Allah Allah.
Tabii ya, benim şarjım bitmiş.
Tamam, şimdi aklımda iki kavram daha var. Bunu konuşalım, sonra bugünkü çalışmayı bitiririz, olur mu?
Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi eşit ve denk kümeler hakkında neler biliyorsunuz, söyler misiniz bana?
Ben bir şey hatırlamıyorum ama denk ve eşit kümeler dediğimizde sanki kümelerdeki bir şeylerin aynı olması gerektiğini hatırlıyorum.
Gayet güzel.
Hocam denk kümeler eleman sayıları aynı olan kümeler değil mi?
Peki bana bir küme söyleyin bakalım.
Dünyadaki insanlar.
Güzel. Peki dünyadaki insanlar kümesi sonlu bir küme midir?
Evet hocam, 6-7 milyar insan olduğu söyleniyor. Yani dünyadaki insan sayısı bir doğal sayı ile ifade edilebiliyor.
Peki eleman sayısı dünyadaki insanlar kümesiyle aynı olan başka bir küme daha söyleyin.
Eleman sayısı dünyadaki insanlarla aynı olan başka bir küme. İnsanlar ve her insana has bir özellik. Buldum. DNA'ların oluşturduğu bir küme olabilir. Dünyadaki insanlar ile onların DNA'larının oluşturduğu bir küme, eleman sayıları aynı olacaktır.
Evet, haklısın. Dünyadaki her insanın kendine has bir DNA'sı olduğu için dünyadaki insanlar ve insan DNA'larının oluşturduğu kümelerin eleman sayıları aynı olduğundan denk kümelerdir.
Yani bu durumda iki kümenin denk olabilmesi için eleman sayılarının aynı olması yeterli, öyle mi hocam?
Evet. Eleman sayıları aynı olan kümelere denk kümeler denir ve denk olma durumu denktir sembolüyle gösterilir. Örneğin eleman sayıları aynı olan A ve B kümeleri verilmiş olsun. Bu iki küme denktir ve denk kümeler bu şekilde gösterilirler.
Hocam eşit kümeler içinde aynı elemanları içeren kümeler deniyordu. Fakat ben bir örnek bulamadım.
Evet, herhangi iki küme için K ve L boş olmayan kümeler olsun. Eğer K kümesinin her elemanı L kümesinin içinde ve L kümesinin her elemanı da K kümesinin içinde ise bu iki kümeye eşit kümeler denir. A kümesi 2 ile 9 arasındaki tek sayılardan oluşsun. B kümesi ise 2 ile 9 arasındaki asal sayılardan oluşsun. Şimdi ortak özellik yöntemiyle yazılmış bu iki kümeyi liste yöntemiyle yazıp elemanlarını açık açık görelim. Ne dersiniz?
Olur hocam.
2 ile 9 arasındaki tek sayılar 3, 5 ve 7.
A kümesinin elemanları 3, 5, 7.
B kümesinin de elemanları 2 ile 9 arasındaki asal sayılar olacağından onun da elemanları 3, 5, 7.
Haklısın Cemil.
B kümesinin de elemanları 3, 5, 7. Bu durumda A kümesi ile B kümesi aynı elemanlara sahip. O halde A kümesi ile B kümesi eşit kümelerdir. Eşit kümeleri eşittir sembolüyle gösteriyoruz.
Şimdi oldu hocam. Eşit kümelerin aynı zamanda denk küme oldukları da çıktı ortaya. Hocam, eğer sözünüz bittiyse ben artık izninizi alabilir miyim?
Tamam, bugünlük yetsin bu kadar. Sen de daha fazla geç kalma. Ama akşama muhakkak bugün çalıştığımız küme gösterimlerini, boş, sonlu, sonsuz, denk ve eşit kümeleri muhakkak tekrar et, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin hocam.
Tamam, hadi bakalım.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Ben de ortalığı toparlayayım hocam.
Tamam. Şöyle alayım.